Evet dostlar, azdan az çoktan çok kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle evlerimizde tohumlarımızı nasıl çimlendiriyoruz, nasıl bir uygulama yaparsak güzel bir sonuç elde ederiz, bunun işlemlerini ve aşamalarını aktarmaya çalışacağız. Bizim bu yıl ekecek olduğumuz tohumlarımızın bir tanesi jalapeno biberler, bir tanesi de kapya biber olarak adlandırmış olduğumuz salçalık biberimizin tohumundan çimlendirme yapacağız. Bir de kavun çekirdeğinin çimlendirme işlemini yapacağız. Bunun dışında diğer tohumları da çimlendirebilirsiniz, sıkıntı yok. Ancak biz genel itibariyle bahçemize bu yıl bunları dikmeyi planlıyoruz. Bu şekilde hazırlığımızı yaptık. Şimdi buradaki mantık nedir? Kış aylarında, yani Ocak-Şubat aylarında burada tohumlarımızı çimlendirme işlemini gerçekleştiriyoruz. Büyük alanda serada nasıl çimlendirdiğimize dair olan videomuz kanalımızda mevcut. Oradan sera yapımı ve serada tohumları nasıl çimlendirdiğini kanalımızda bulup izleyebilirsiniz. Şimdi evimizde en hızlı şekilde bu işlemi nasıl yapabiliriz? Bidonlarımızın içerisinde yapacağız. Yapay bir sera oluşturacağız bidonlarla beraber. Bu seramızı yaptığımız zaman çimlenmenin daha da hızlı ve güzel olması için kalorifer peteğinin üzerine koyacağız. Alttan da sıcaklığı vermemizle beraber tohumlarımız daha hızlı bir şekilde çimlenecek. Daha güzel bir sonuç elde edeceğiz inşallah. Burada da görmüş olduğunuz gibi iki tane bidonumuz var. Yüzeyi düz bir bidon. Yani kalorifer peteğinin üzerine koyduğumuz zaman rahatlıkla durabilir. Sağa sola hareket etme ihtimali olmayan bidon. Bu da bizim normal su bidonumuz. Bu yuvarlak silindir bir bidon. Yuvarlak olduğu için peteğin üzerine koyduğumuz zaman hareket etme ihtimali çok yüksek. Bunu daha sabit olması için bu kısmına iki tane pipet koyacağız. Kalorifer peteğinin yüzeyinin genişliğine göre mesafesini ayarlayacağız. Bu şekilde iki tane pipetimizi yerleştireceğiz. Hem bu şekilde sağa sola hareket etmesini engellemiş olacağız, hem de sabit durmuş olacak bidonumuz. Şimdi bunun için ilk olarak bu yüzeye iki adet pipetimizi yerleştiriyoruz. Sıcak silikon tabancamız ile ilk olarak silikonumuzu bidonumuzun bu yüzeyine güzelce uyguluyoruz. Silikonumuzu uyguladıktan sonra pipetimizi üstüne yerleştiriyoruz. Pipetlerimizi bidonumuzun üzerine görmüş olduğunuz gibi yapıştırdık. Bakın şu şekilde koyduğumuz zaman bidonumuz rahat bir şekilde duruyor. Sağa sola hareket etme işlemi engellenmiş oluyor. Şimdi bidonumuzda toprağımızı koymak için buradan pencere açma işlemini gerçekleştiriyoruz. Bidonumuzun üst kısmından penceresini açtık. Şimdi bu açmış olduğumuz yerden toprağımızı dolduruyoruz. Toprağımızı bidonumuzun içerisine yerleştiriyoruz. Bidonlarımızın içerisine zemin olacak topraklarımızı yerleştirdik. Burada kullanmış olduğumuz toprağımız yumuşak, sıkı bir toprak değil. Marketlerde satılan bahçe toprağı aldık. Çünkü kök gelişiminin hızlı olması, buradaki filizlenme işleminin hızlı gerçekleşmesi için bu şekilde gevşek ve kök gelişimine müsait bir toprak olması gerekiyor. Biz de marketlerde satılan topraklardan, bahçe toprağından alarak bu şekilde bidonlarımızın içerisine ilk katmanımızı yerleştirdik. İlk katmanımızı yerleştirdikten sonra şimdi tohumlarımızı toprağımızın üst kısmına çok yoğun olmayacak şekilde Belli aralıklarla yerleştirme işlemine başlıyoruz. Tohumlarımızı topraklarımızın üst kısmına yerleştirdik. Şimdi tekrardan ikinci katman toprağımızı ekliyoruz. Bu şekilde tohumlarımızı dikme işlemini gerçekleştirdikten sonra şimdi bir fısfıs yardımıyla toprağımızı nemlendiriyoruz. Burada çok aşırı şekilde su vermeyeceğiz. Bir fısfıs yardımıyla üzerini nemlendirmemiz yeterli olacaktır. Şimdi güzelce toprağımızın üst kısımlarını nemlendirme işlemine başlıyoruz. Toprağımızı nemlendirme işlemini tamamladık. Şimdi burada seramızın hava alması gerekiyor. Çünkü buradaki bu kesmiş olduğumuz yeri koli bandıyla kapatacağız. Kapattıktan sonra seramızın bir miktar hava alması gerekiyor. Bu hava alma işlemini de görmüş olduğunuz kapaklardan sağlayacağız. Kapaklarımıza bir ısınmış çivi yardımıyla delik açma işlemine başlıyoruz. Kapaklarımızdan hava alacak olduğu yeri açma işlemini gerçekleştirdikten sonra şimdi kesmiş olduğumuz yeri koli bandıyla bantlayarak seramızı tamamen kapatıyoruz. Evde tohum çimlendirme seralarımızı hazırlamış olduk. Şimdi bu bidonlarımızı yanmakta olan kalorifer peteğimizin üzerine koyuyoruz. Bu şekilde seralarımızı peteklerimizin üstüne koymuş olduk. Bakalım kaç günde çimlenecek, istediğimiz sonucu elde edebilecek miyiz? Bu videomuz sizlerle buluşacak mı? İlerleyen günlerde belli olacak. Biber çimlendirme seralarımızı yapmamızın üzerinden 4-5 günlük zaman geçti. Şimdi tekrardan nemlendirmek için üzerini fısfıs ile sulama işlemini gerçekleştireceğiz. Haftada 2 kez olacak şekilde toprağın durumuna göre bazen haftada bir kez de yapabiliyoruz. Ancak genel itibariyle çok aşırı şekilde su kullanmıyoruz. Az miktarda üzeri ıslanacak kadar fısfıs yardımıyla suluyoruz. Bundan dolayı haftada 2 defa olacak şekilde seramızı sulama işlemini gerçekleştiriyoruz. En son yapmış olduğumuz nemlendirme neticesinde seramızı kontrol ettiğimizde yeşillenmelerin, çimlenmelerin başladığını tespit etmiş bulunmaktayız. Şu anda bu seramızı hazırlamamızın üzerinden tam 9 gün geçti. Burada bir noktaya dikkat çekmek istiyorum. Bir tane seramızda jalapeno biberlerimiz vardı. Diğer seramızda ise salçalık biberlerimiz vardı. Bu büyük ihtimalle hatırladığım kadarıyla söylüyorum jalapeno biberlerimiz. Çünkü salçalık biberler bir tık daha geç bir şekilde filizleniyor. Bu şimdi seramızın bantlarını açarak içerisini sizlere göstermek istiyorum. İşte görmüş olduğunuz gibi 9 günlük sera neticesinde tohumlarımız gayet güzel bir şekilde çimlenmiş. Bu şekilde çıkmış durumda dostlarım. Ne yapacağız buradan sonra? Buradan sonra şu görmüş olduğunuz nemlenme üst taraflarda bidonun üst kısımlarında oluşan su damlacıklarının çok fazla oluşmasını istemiyoruz. Bunun için arka taraftan 1-2 tane daha havalandırma deliği açacağız ve burada bu şekilde filizlenme işlemi gerçekleştikten sonra buradaki tohumlarımız güneş ışığına ihtiyaç duyacak.
Bunu burada gündüzleri güneş ışığına koyacağız. Yine akşamları evimizin sıcak olan yerlerine, kaloriferin üstlerine koyma işlemine devam edeceğiz. Gelişimin daha hızlı olması için güneş ışığı gördüğü zaman daha güzel bir şekilde gelişim sağlıyor. O yüzden gündüzleri güneş ışığına koyma işlemine dikkat edelim. Bu şekilde sizler de evlerinizde çok rahat ve hızlı bir şekilde herhangi bir ekstra malzemeye ihtiyaç duymadan Ocak ayından itibaren tohumlarınızı kalorifer sıcaklığıyla beraber rahat bir şekilde çimlendirebilirsiniz. Bundan sonraki süreç şaşırtma olarak adlandırmış olduğumuz plastik bardağın içerisine alabilirsiniz. Veyahut da bunun dışında küçük böyle plastik torbalar satılıyor. O torbaların içerisine alarak orada büyütme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Burada bir miktar daha büyümesi iyi olacaktır. Sizler de bakın tohumların gayet güzel bir şekilde çıktığını videoda net bir şekilde görebiliyorsunuz. Hem bu şekilde bidon sayesinde çok fazla tohumumuzu çimlendirebiliyoruz. Yatay yapmamız zaten alanı genişletmiş oluyor. Orada da herhangi bir sıkıntı yok. Durum ve başarı bu şekildeydi. Bu videonun da sonuç kısmını sizlere bu şekilde göstermiş olduk. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmayalım.